Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizde süslemede kullandığım nevresim takımlarında kullandığım üçgenleri nasıl yaptığımı göstereceğim size. Onu anlatacağım Allah izin verirse. Metrelik satenden bakın 18 santim, 17 santim, tam 18 de değil, 18 var. Tel çekerek uzun bir parça elde ettim. Bunu üçgenler haline getiriyorum. Bunun enini ne kadar büyütürseniz üçgeniniz de o kadar büyük olacaktır. Küçültürseniz o zaman da küçük yapmış olursunuz. Ben burada şu şekilde çalışıyorum. Bakın tam bir üçgen elde ediyorum. Şu şekilde bir üçgen. Küçüğü basıyorum. Bu üçgenimin diğer ucunu kapatıyorum. Ve bunu buradan kesiyorum bakın. Ve üçgenimi elde ettim bakın. Bir kare oluşuyor. Tek tek kareler kesmektense ben bu şekilde çalışmayı tercih ediyorum. İster o taraftan kapatın, ister bu taraftan. Tekrar bu taraftan da bakın tam üçgen yapıyorum. Yaptığım yerden kesiyorum. Ben nevresimi bu yavru ağzıyla ve beyazla süsleyeceğim. İkisini bir kombin yapacağım. Onun için hem beyaz hem de yavru ağzı çalışıyorum.
Evet, bakın üçgenlerim oluştu. Evet, şimdi de beyazımı keseceğim. Evet arkadaşlar, bakın üçgenlerimi hazırladım. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Ve bunları siz istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Bakın arka arkaya sıralayabilirsiniz.
Bunu bir şekilde koyup bakın burada bir kare elde edebilirsiniz. Dediğim gibi bunu şekil vermek sizin hayal gücünüze kalıyor. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.